Bahar klibi ne zaman çıkartıyorsun?
Klip mi?
Senden Dilan Polat gibi bir enerji bekliyorum.
Ay kanka öyle bir şey yapsam aslında.
Of.
Değil mi? <laughs> Pearl geldi.
Uğur arkada böyle götünü sallayacak.
Yıllar sonra Pearl'ı oynuyorum.
Yıllar sonra Pearl'ı oynuyoruz.
Yıllar sonra Pearl'e.
Pearl'e.
Yine şimdi Paris'te oynuyoruz. Hayırdır biz Avrupa'ya falan mı geziyoruz arkadaşlar? Ulan bak
Oğlum harbiden ha, ne oluyor lan?
Kıçımıza 3000 lira 3000 lira giriyor bakın, yapmayın bak.
İspanya'ya gidelim ya.
Kimse esprimi anlamadı.
Çok hızlı açıldı,
Kimse esprimi anlamadı. Allah kahretsin. Kimse esprimi
Ben anladım.
Ben anladım.
Sağ ol kanka. Çok iyi kahkaha attınız ya. Yazıklar olsun size.
<laughs>
İş pulu 3000 lira.
Sağ ol Uğur ya. 5 saat oldu.
Ağladım burada ben onu duyunca.
Ben
Ilgım da demez mi? Ben muafım.
Ilgım nasıl muaf oluyor ki?
Oturma izni var ya. Ondan muaf.
Onu 3000 lira gene koymaz ya.
Babası
Koymaz koymaz onu.
Kanka info B, sen benim yanıma ne yapmaya geliyorsun ya?
Görmedim.
Ay ne içiyorsun kanka, ne içiyorsun?
Bomba! Çaktım. Dolduruyorum. Bomba!
Bir düşman kaldı.
Of!
Benim kopya bıçak sallıyordum ya. Uğur çıkıp vurabilirsin mesela.
Niye çıksın canım? İlla bizi vuracağız. Uğur'un attıklarını biz toplayacağız.
Çünkü adam silah değiştirip duruyordu ondan.
Bunu da bip yap. Bip.
Sen nasıl bir... Talha senin oynayacak olduğun oyunun ben var ya.
Dolduruyorum.
Benim kopya iptal.
Gözlerini kapatalım.
Aa, vuramadım ya, vuramadım.
Bu çiçekli setin şortisi mi vardı? Çiçekli setin şortisi mi vardı?
Başlayacağım artık bak çiçekli setine, miçekli setine artık
Şortisi yok kanka, o çiçekli setin nesi var biliyor musun? Cacı var.
O çiçekli set değil, lotus çiçeği arkadaşlar. Lütfen saygısızlık yapmayın.
Şerif mi?
Şerif, şerif.
Çiçekli set.
O çiçekli set değil, lotus seti o.
Çiçekli
Alın.
O çiçeğin sapı senin
İşte.
Koyduğum. Beyler tezgah, tezgah, tezgah.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
İrem filmi niye çalıyorsun?
Sorry.
Oy.
Şov yaptım mı? Nereye patlattım.
Şerif al, Şerif al, şerif.
Arena.
Arine.
Çiçeğin
Bir şey mi dedin?
Uğur ya.
Kulüpte hep şov yaptım. Onlara Full manite.
Beyler. Beyler.
Full manite.
Judge.
Kanka sikeceğim çaça ha.
Ya ben seviyorum Judge ya.
Kardeşim vandal işte vandal.
Judge. Judge. Judge.
Ha bu ya Doğukan. Doğukan'ım söyle.
Ya ben bir şey söylemiyorum bak, bıktım ya vallahi.
Sabaha kadar dance.
2 saattir cümleye giremedim, yazıklar olsun ya.
Söyle söyle.
Söylemiyorum, küstüm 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 küstüm.
Submarine. Submarine. Yapabilirsin.
Güm.
Uğur orp morp alsaydın ya, beni kaldıraydın.
Adam üstte üstte üstte, adam üstte üstte. Adam üstte.
Bir düşman kaldı. Biri gitti.
Tamam, bomba patlıyor, kaçın. Kaçın, bomba patlıyor.
Bomba.
Lan şey. Lan oğlum.
Ultim hazır.
Arka var bir tane.
Ayakta kalan son
39 gidiyorum.
Ben böyle oyunum var ya, gelmişini geçmişini. Lotus'ta çiçek toplamaya benzemez Pearl Dağlar arkadaşlar.
Çiçek,
Burası gerçek erkeklerin haritası.
Çiçek.
Oha!
Yok. A'da düştü.
Adam böyle attı lan yapıyor.
Bu jet bu arada hile, ben size söyleyeyim.
Raporlayın hileden adamı.
Raporlayın abi hemen.
Çiçek
Hile var.
Hile var arkadaşlar. Alo polis.
Hile var.
Polis.
Alo Riot mu? Hile var.
Çiçek mi saçma alsaydım oğlum.
Ya sus artık, sus, çenenin yayını sokacağım ha, çenenin yayını artık.
Hile var.
Hile var. Başçı başı.
Can ver, can ver, can ver.
Bir düşman kaldı.
Jet düştü beyler, jet'i düşürdüm.
Ay ay.
OP'sini alsana onun.
Ay ay.
Beyler base'de, base'de, adam base'inde.
Şu an ulaşılmıyor. Aradığımız kişiye şu an ulaşamıyoruz.
Ozi. Hadi gelin. Hadi gelin arkadaşlar.
Şu anda ulaşılamıyor.
Kardeşimizin ölüsünü koruma challenge.
Lütfen daha sonra tekrar deneyin.
Kardeşimizin ölüsünü koruma challenge hadi. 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 Oğuzhan'ın etrafında siper olun. Hadi arkadaşlar, herkes bir yere baksın. Oğuzhan'ı satmayacağız lan. Ses yapmayın ama shift yapın. Geleni vuralım. Oğlum hepimiz aynı yere bakmayın ya.
Ben buraya bakıyorum.
Orada.
Shift. Hadi arkadaşlar, Oğuzhan'ı koruyacağız.
Bitti.
Oh, tamam, açılmayın abi. Açılmayın. Görevimiz Oğuzhan'ı korumak. Sonrasında bombayı kurmak. Aa, aa,
Dikkat dikkat.
Eline sağlık Talha'cığım.
Savunucular kazandı.
Talha, sana bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra ben varken Uğur'un abisi olarak Uğur'a laf edemez.
Tamam.
Tamam abi. Evet, güzel maçtı arkadaşlar. Maç hakkında düşünceleriniz ne?
Tüm ekibi tebrik ediyorum öncelikle.
Müthişti.
Evet. Yıllar sonra Pearl oynamak güzeldi.
Evet. Tüm emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Uğur, buradan abonelerimize ve takipçilerimize ne söylemek istiyorsun?
Like atıp yorumlar yapsınlar.